Antep'ten sonra e, ciddi anlamda hasar almıştı. E köprüler kırılmıştı. Birçok aracımız yolda giderken, birkaç aracımız da hasar aldı bu köprülerden geçerken ama kesinlikle durmadık. uzun bir uğraşlar sonucunda Hatay merkeze ulaşabildik. Ofrol araçlarımızın bazıları, dağ köylerine yardım götürürken bazı vinçli araçlarımız da enkaz bölgesinde enkaz içerisindeki, monozları ve kolon kirişleri, çekerek çıkartıyordu. Bize yol açıyordu. Burada bilinen tekerimizin hep e, işte eğlence macera gibi e, döndüğünü bilir bilir e, şeyler ama orada işte vatandaşa yardım için döndü çok şükür. Köylere çıktığımızda illaki e, zorlu yollar işte ani patlamış yollardan dolayı e, zorluk çektik bir, bir şey. Ama e, köylere ulaştığımızda işte jeneratör benzini dağıttık mesela. İşte e, aracınla kalanlara e, yakıt verdik güzel olarak. Bundan sonra işte çocuk bezi, gıda, e, su bu gibi şeyler dağıttık. Isı cihazları ve de ses dinleme cihazlarıyla birlikte bir ses aldık. Isı cihazından %60'ın üstünde bir ısı tespit edebildik. Yaklaşık 6 saatlik bir çalışmayla beraber 50 yaşında bir amca yoldan çıkartabildik. Orada mozyumları, demirlik, demir parçaları, kolonlar işimizi bayağı zorlaştırdı ama elimizden gelen bütün her şeyi yapabildik orada. Umkenin ve da yardımıyla amcayı sağ salim bir şekilde çıkartabildik. Orada ister istemez olumsuzluklar oldu, cansız bedenlere de ulaştık ama her çıkardığımız canlı da bir umut işi daha oldu. Gerek açlığımızı, susuzluğumuzu, yorgunluğumuzu bir kenara bırakıp tekrardan diri bir şekilde çalışmaya devam ettik. <laughs> 这小伙子呢？